Herkese merhabalar, ben Losivya. Uzun ya da kısa bir aranın ardından sizlerle birlikteyim. Ve bugün sizinle birlikte Roblox Short Creepy Stories kaçıncı bölümde unuttum. Video başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve satmazsanız çok sevinirim. Bu tür videoları seviyorsanız, beğeniyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Video başlamadan önce küçük bir mutluluğumu da sizinle paylaşmak istiyorum. beş bin abone olduk. Yay! Bunun için beni destekleyen, işte bu yolda yanımda olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu kadar kısa, yani birkaç ay içerisinde beş bin olmayı ben pek beklemiyordum. Her şey sizin destekleriniz, sizin yardımlarınız, sizin beni öne çıkarmanız sayesinde oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Daha ilerisini görmeyi hedefliyorum. Bugün sizinle birlikte Short Creepy Stories'in bir başka bölümünde izlediğim gibi ve bugün sizinle birlikte Short Creepy Stories'te neler oynayacağız efendim. Şimdi güncelleme gelmiş Short, Allah. Short Creepy Stories'te bir güncelleme gelmiş. Oyunum da kasıyor. otuz kişi var. Buradan gireceğiz artık oyuna. Burada New diye bir yer gelmiş. Vallahi buradan giriliyor artık oyuna. Ben tek kişilik oyunculuğa giriyorum efendim. Böyle giriyoruz, çıkıyoruz karşımıza. Burada Robux'lu hikayeler falan da gelmiş. Eğer ki isterseniz böyle Robux'lu, Allah dur. Robux'lu hikayeler falan var. Bakın böyle yüz Robux'lu bir tane var mesela. Bunu oynayabilirim. Bu diğerlerini de oynayabilirim. Bak mesela bunu da oynayabilirim. Neden olmasın? İsterseniz oynarım arkadaşlar. Yazabilirsiniz, böyle yılbaşına özel bir hikaye var. Ama biz bugün ne yapacağız? Homecoming, eve geliş oynayacağız. Evet. Ee, hikayenin ana teması ne diye soracak olursanız, biz bir kızız ve okuldan yeni geliyoruz. İşte annemizi bakalım, evde bir şeyler oluyor sanırım. Ben de tam bilmiyorum. Hiç bakmadım. Sizinle beraber deneyeceğim. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayı satmasanız demiştim zaten. Bir de sosyal medya hesaplarımdan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Arada bir böyle işte Instagram'da falan küçük soru cevaplar yapmayı düşünüyorum. Halloween story diyor. Allah, Halloween'miş bu. Bayağı geçtik ama olsun. Neyse, çok merak ettim şu anda. Read the story deyip hikaye okumaya başlıyorum. Ay ne olacak çok merak ettim. Çok korkuyorum şu an. E, kitap açıldı da mı yüzüme sıçrayacak? Ha? Evet, burada diyor bir hikaye diyor, kız hakkında diyormuş diyor. Evden okula, ay okuldan eve gelmiş yani. Ama evde diyor kimseyi bulamamış. Evet, eve geldik. Evet, evdeyiz arkadaşlar. Okuldan daha yeni geldik. O yüzden saat sabah vaktidir diye düşünüyorum. Yani okuldan yeni gelmişiz. Vallahi yurt dışındakilerin saat kaçta eve geldiklerini bilmiyorum. Burada çekmece var, bunlar ne? Bir açtık. Neyse, eve girelim biz. Anne ben geldim. Sesler kısıkmış. Okey, sesleri açtım birazcık ve bu arada mutfaktan tıngırtılar çıngırtılar geliyor arkadaşlar. Ben mutfağa daha gitmek istemiyorum. Gitmeyeceğim. Üst katlarda birazcık takılalım. Belki üst odamız üst katta falandır. Böyle kutular, koliler falan var her yerde. Sanırım ay karanlık bu arada hava. Akşam saati. Neden akşam saati? Burada yukarıda neden sıfır beş var abi? Nerede oturuyoruz biz? Ha, şehirde oturuyoruz. İyi, en azından böyle böyle saçma sapan bir arsanın ortasında falan oturmuyoruz. Genelde korkunç hikayeler öyle olur. Burada hiçbir odaya giremiyorum daha henüz. Sadece mutfaktan sanırım tıngırtı çıngırtı diye duyuyorum yani şu an. Anne ben geldim. Burada bir flashlight var. Bunu aklımda tutayım ben. Burada da çekmeceler var.
Evet, hiçbir şey yapamıyorum. Burada bir tane daha ayna var. Ay bu ne? E tuşu.
Mirror, mirror on the wall, who's the fairest of them all?
Ayna ayna söyle bana, benden güzeli var mı bu dünyada falan diyoruz sanırım. Ama İngilizce versiyonu gibi düşünün arkadaşlar. Kapı sesi duydum. Bir şey cırt etti böyle, Allah bir şey oldu. Ay ne ya? Düdüklü mü var anne? Düdüklü mü koydun? Anne ne yaptın akşama? Kuru fasulye falan mı? Anne, anne, anne düdüklüyü unutmuşsun.
Usually greets.
Bu garip diyor. Annem normalde her zaman yemeği hazır bırakırdı diyor. Tövbe estağfurullah. Anne kettle'ı kalmış annemin burada. Kettle'ı açık unutmuş annem. Çok zekisin anne, tebrik ediyorum gerçekten. Burada garip bir şey var. Bu ne? Ay yavaş açılsana be hayvan, korktum. İnsan yavaş açılır. Gümbürtü koptu resmen açılırken. Ay kapat. Neyse açık dursun, ne yapayım. Okey. Aa bu ne? Annem mi bu? Ay kız konuşuyor da siz duyuyor musunuz arkadaşlar? Diyor işte annem diyor eskisi kadar gülmüyor artık falan diyor. Kıyamam. Bir şey olmuş herhalde. Ay bir beş oldu resme dokununca. Tövbe estağfurullah. Annem kuru fasulye yapmış herhalde. Ne? Aa burada kutu var.
I should clean this up soon.
Bunu sonra temizlerim. Sonra temizlersin zaten, hiç temizlemeyeceğiz kesin. Temizlemeden gebermeyelim de. Evet, annemiz yok şu an evde. Anne, anne sen nerelere karıştın Allah bilir. Evet, valla evde kimse yok ama çaydanlık tüttü bir an, bir şeyler oldu. Ay televizyon. En son ne zaman televizyon izle, izlemiştik beraber falan diyoruz. Burada dolap var bir tane. Aa kedi.
A stray cat?
Sokak kedisi mi? Kız dolapta sokak kedisi ne işe yarıyor? Aa, ay bak şu camlar beni korkutuyor, ben tırsıyorum. Ay hangi evin camları böyle olur be? Tövbe tövbe sapık falan bakar. İnsan bir düzgün cam kullanır yani. Bu ne kura, kurbikler falan da var burada. Ha dört beş oldu yukarısı. Ben her bir şeyle etkileşime geçtiğimde bir artıyor. Bir tane daha demek ki var. Hocam etkileşime girmediğim ne kaldı benim? Burada bir şey mi vardı yoksa ben mi görmedim? Yo. Aa tarih şey.
It's already been one week since we moved here.
Buraya taşınalım diyor, bir hafta oldu diyor. Yukarıda şu an go to your room, odana git diyor. Gidelim hocam. Benim odam neresi ama şimdi? Alt kat değildir büyük ihtimalle, üst kattır herhalde. Ananı s**eyim, bir şey oldu. Ne oluyor be? Gümbürtü koptu. Benim odam mı? Galiba benim odam burası. Ne oldu bir duydunuz mu arkadaşlar? Çantamı bıraktım. Peki hocam. Anlıyorum. Anlayabiliyorum hocam. Benim ne yapmam gerek? Yukarıda görev de göstermiyor. Aney, akşama ne elirsen ne yaptın aney? Ay kapıyı açıp kapattım ya. Wow. Aney, aney ne yapıyorsun? Ay burada neden bin tane pil var ve bir tane kumanda var? Aa, kod gir. Allah. Ekranın bir görüntüsü geçti. Enter the code. Kız ben kodu nereden bileyim? Nereden bileceğim kız ben kodu? F P S report. January doksan. Ne alaka? Ocağın doksan dokuzu mu var?
Tövbe bismillah. Aa üç. üç yazıyor duvarda. Bir dakika, üç. üç mü kod? Duvarda üç yazıyor. Ay terledim valla. üç. Değil. Demek ki birkaç haneli bir şey. Kaç haneli bakabiliyor muyum? Ha, kaçmış? altı haneli galiba. Anne. Anne neydi sen? Ne yaptın bugün yemekte? Söylesene. Adım sesleri duydum. Adım sesleri duydum. Biri yürüdü. Ananı s**eyim yani gerçekten. Ne mektup var yerde bir tane. Kettle, tuvalet, dolap, şey, storage. Storage dediği şey işte ya, kiler gibi bir şey sanırım. Bir dakika nasıl ya? My room diyor, odam. Bir dakika şu an çok karıştı. Bu kodun kodun sıralaması. Demek ki bu odalarda kodlar var. Tam bir dakika. Kettle, tuvalet, işte dolap mı desem? Neyse işte kiler falan. Closet, dolap ve benim odam. Birisi adım adım böyle tık tık yürüdü. <gasps> Anne. Sandalan, sandalan sandalye. beş. Burası ne oluyor ki şimdi? Ne odası burası? Kiler galiba burası. beş. Tamam, o odanınki üçtü. Bir dakika. Burada bir tane mektup var bu arada. Bunu da unutmayalım. Bu gizli önemli bir şey bir şey olabilir ha. Ay, çok korkuyorum. O neydi öyle? Benim odam burası mı oluyor? Hayır. Galiba ona anamız yazdı. Dedi ki benim odam dedi herhalde burası. Olabilir. Hmm. Burasını ben e, storage olarak düşünüyorum hocam. Burası daha çok kiler gibi bir oda. Bakayım yine de ben. Ne olabilir ki orası? Kettle, tuvalet, closet, my room. Ay, alt kata inmeye çok korkuyorum. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Ben her videomda yaparım. Kulaklığı çıkartıp mı gitsek acaba? Hadi bir kısmını taktım kulaklığını arkadaşlar. Aney. Ay, biri yürüdü aşağıda. Aney. Ne yaptın yemeğe anne? Ne elirsen annem yemeğe sen ne yaptın ya? Bak okuldan gelmişem, yapma böyle. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ananı s**eyim, oha. Nasıl bir spiritüelizm? Bu ne? Bir yazıyor. Tövbe bismillah. Ay bu ne ya? Kettle diyordu, kettle. Kettle kod kaç? Kettle bana kodu söyle. Kettle'da kod yok. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Ay ne oluyor be? Bu nasıl bir spiritüelizm? Her şey alt üst olmuş. Anne ne eliyorsun ya? Kesin anamız bir şeylere girdi ha. O kadar eminim ki. Kedi kedi bir şey. Ananı s**eyim. Bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu. Kedi. Kedi gelirse üstüne atlarsın, tamam mı? Yedi. Yedi mi o? Yedi yedi aynen. Kedi gelirse üstüne atla. Kediler insanların göremediklerini görürler. O, oha, köpek miydi lan onu gören? Anne. O ne? Ben orada bir şey hatırlamıyorum. Orada bir şey yoktu. Burası neresi? Böyle. Dört. Dört diyor. Dört varmış burada. Peki hocam. Ay!
Allah bin türlü belanızı. Ay pardon hocam. Tamam, oradaki kod bir de en azından onu hatırlıyorum. Bu ne ya? Ay. Bütün kapıları da açık bıraktım çok zeki olduğum için arkadaşlar. Bütün kapılar açık. Ağzına kadar hepsi böyle. Tamam, o aşağıdaki bir de en azından onu biliyoruz. Bakın şöyle paldır küldür yürümeyin, benim sinirlerimle oynamayın. Diyorum vallahi ağzınızı s**in ha. Ay germeyin beni ya. Germeyin kardeşim. Ben o alt kattaki odaya bir daha siktim sene gitmem. Bu odanınki beş. Tamam, bu odanınki beş. Okey. Şuraya bir daha bir bakalım hocam. Şuraya bir... Evde yokum. Evde yokum. Evde yokum hocam. Şimdi kettle. Kettle dediği ne oluyor abi? Kettle dediği o kedinin oradaki sanırım. Şimdi bir dakika. My room. Abi ne kadar karışık bir kod bu, bir saniye. Çok karışık ama ya. Her yerde de dağılmış. Kedinin oradakisi yedi idi. Aşağıdaki o küçük garip açılan dolabınkisi birdi sanırım. Tamam, onları hatırlıyorum. Tuvalettekisi dörttü. Bizim odamızdaki beşti. Tamam bir dakika. Bütün numaraları hatırlıyorum. Tamam şimdi bir dakika. Bu kodu yapanın da edenin de bir... Şunu bir telefona not alalım arkadaşlar o zaman. Bir saniye, evet. Okey, okey. Sakin olalım, sakin olalım. Just calm down, okay? Stay safe, calm down. Nothing will happen. Kettle'cım bize numara vermen gereken sorunlar var. Kettle'ın numarası yok ya buna. Kettle kaç anasını s**eceğim ya. Öf. Kettle yok ki. Kettle bu, bu değil mi? Kettle o değil. Kettle teknolojik olandı. Geri zekalı. beş. Tamam, evde kettle varmış. O kod ke- kettle'ın yanındaymış. Ben o kodu kettle'ın yanında olduğunu bile bilmiyordum. beş dört bir yedi üç. beş dört bir yedi üç hocam. Hocam beş dört bir yedi üç olabilir mi? Lütfen birisi bana bunu söylesin. beş dört bir yedi üç. Allah'ım ne olur ol ya. Yarım saattir uğraşıyorum. beş dört bir yedi üç. <gasps> Oldu. Bu ne?
Is this a debt?
Bunlar borçlar mı diyor. Elektrik faturası. sekiz yüz kırk yedi dolar, altı yüz doksan iki dolar ödenmemiş. Lütfen şimdi ödeyin. Kredi kar-, kredi kartı borcu otuz bin dolar. Ay, borçları varmış. Son uyarı, son uyarı, son uyarı. Ay. Ay.
Oh no, the light's gone. I need to find a flashlight.
Bir tane flashlight bulmam gerekiyormuş. Işıklar gitti. Abi. Çıkıyor yerin altından, niye? Hah, bunu alabiliyorum. Bu benim babamdan mı? Yerdeki şeyi alabildim. Bir dakika. Sevgili kızım, e, bunu duydum ki annenin sorunları varmış diyor duyduğum kadarıyla. İşte bir hafta içinde geleceğim diyor size. Bana taşınmanı istiyorum diyor. Senin annenin professional, profesyonel bir yardıma ihtiyacı var diyor. Yani buna muhtaç diyor. Ay. Anne kuru fasulye yapmamış sanırım, yapamamış pek. Flashlight aşağıda vardı, anasını s**eyim.
Anne. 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 Annemiz elden gitmiş. Flashlight. Ah bir dakika. Ne? Ne oluyor? Değil mi? Oha, uzun mutlu bir hayat başarımı kazandım. Abi, annemiz borçları yüzünden intihar etmiş. Babanın geleceğini biliyordun diyor. Neyse ki e, o aynı akşam eve hemen gelmiş, biz onun işte cesedini bulduktan sonra. Sen babanın yanına taşındın. O kabusu uzun bir süre boyunca unutamadın diyor. Birinci son. İkinci son da büyük ihtimalle arkadaşlar. Ben eğer o mektuba kafayı takmasaydım ve biz o mektubu eğer almasaydık, annemizin böyle bir sorunlar olduğunu bilmeseydik eğer, yani büyük ihtimalle şu anda biz de hani annemiz gibi boylamıştık yani, hani gitmiştik gerçekten. Abi şaka gibi, çok o kadar korkutucu ama o kadar da kısaydı ki. Çok iyiydi gerçekten, mükemmel bir oyundu. Ben böyle bir hikaye görmedim ve seslendirme de koymuşlar artık. Eskilerinde seslendirme yok. Ay dur. Ay bu ne ya? Tövbe estağfurullah. <laughs> Tövbe tövbe, bu ne ya? Evet, videoyu burada bitireyim bari bunun anısına. Evet arkadaşlar, bu videoluk benlik bu kadarlıktı. Umarım sevmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Yani hikayeyle alakalı e, bir teorileriniz vesaire varsa yorumlara yazın. İşte tartışabilirsiniz yorumlarda. Ben de cevap veririm. E, dediğim gibi bu videoluk benlik bu kadarlıktı. Umarım sevmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlen- izlerken eğlenmişsinizdir ve benimle beraber altınıza etmişsinizdir. Yani şu an var ya, hepinizi çok seviyorum. Arkadaki dönen artık her kimse videoya çıktı. <laughs> E, görüşmek üzere. Bye bye.